Son 2 yıldır sabit ücretli bütün vatandaşlarımızın satın alma gücünde çok derin bir kayıp var. Enflasyon yoluyla büyük bir kepçeyle herkesin cebinden önce alındı. Gerçek enflasyon yoluyla. Sonra TÜİK'in açıkladığı uydurma düşük enflasyonla geri kaşıkla herkese zam veriliyor. Yani kepçeyle alınan satın alma gücü tekrar kaşıkla dağıtılmaya çalışıyor. Dolayısıyla sabit gelirli kim varsa Türkiye'de şu anda çok büyük bir refah kaybı yaşamakta. Ve Türkiye'de şu anda mutlu olan bir kesim var. O da zaten parası olanlar. Çünkü zaten parası olan kesime hükümet bu yıl 650 milyar liralık daha transfer yapıyor. Hangi isim altında yapıyor? Bir, faiz, iki, kur farkı. Kur korumalı mevduat diye bir şey uydurdular biliyorsunuz. Rahmetli Özal'ın gençlere vasiyetimdir, asla bu ülkeye böyle bir zarara bir daha sokmayın dediği, kendini uyanık zannedenlerin dalaveresidir dediği bir sistemi 40 sene sonra getirdiler, tekrar kur korumalı mevduat diye uygulamaya başladılar. Bu yıl 350 milyar faiz, yaklaşık 320'de kur korumalı mevduatı ödeyecekler. Kur farkı 650 milyarlık bir faiz ödemesi var. Aslında
Ne kadar büyük efendim. Şimdi mesela Merkez Bankası Başkanı'na soruluyor.
onu hemen ben size gösterebilirim.
Kur korumalı mevduat sistemine Merkez Bankası'ndan ne kadar bir kaynak aktarıldı ya da hani ne kadar çıktı kasamızdan diye. Buna yanıt vermedi mesela Şahap Kavcıoğlu.
Vermedi ama biz hesap ediyoruz. Hesabı çok zor değil. Çünkü toplam kur korumalı mevduatı biliyoruz ya. Döviz kurunu da biliyoruz. Çarpınca hesap çok basit çıkıyor yani. Bilinmeyen bir şey değil. Biz hesap ettik zaten. Şu 2022'de ödenen faiz ve kur farkı bakın.
Evet efendim.
Bu 330 üzerine bir de 320 koyuyoruz. Toplam 650 milyarlık. Büyük ekrana da geldi şimdi.
İşte burada ekrana da yansıdı.
Burada. Evet.
Buyurun efendim, gelebilirsiniz.
Şimdi bu seneki bütçedeki faiz rakamı bu. Kur farkı da bu. Bunu Merkez Bankası'yla alakalı rakamı da hesap etmek çok basit. Çünkü ay sonu, ay başı toplam ne kadar mevduat var, kur ne kadar artmış çarpıyorsunuz tık diye çıkıyor. İstedikleri kadar söylemesinler yani. Çünkü ödüyorlar. Millet alıyor parayı, ne kadar aldığını da biz biliyoruz. Dolayısıyla toplam 650 milyar ediyor. Bu Cumhuriyet tarihinin en büyük faiz ödemesidir. Ve yeni icat ettikleri kur farkında üzerine ekleyince 650 milyar ediyor. Bu 650 milyar ne kadar büyüklükte para biliyor musunuz? Tam 1 milyon tane konut yapabiliyorsunuz.
Bedava.
Ve bedava. Peşinat falan almadan insanlara bunu vermek mümkün. Şimdi TOKİ proje açıkladı. Projenin özüne yılda 100 bin konut yapacağım diyor ama kuradan çıkacaksınız. Önce bir şanslı olacaksınız. Sonra peşinat ödeyeceksiniz. Taksitlerde memur maaşına endeksli. Memur maaşları arttıkça taksitleriniz artacak.
Evet.
Yani bedava değil. Şimdi TOKİ'nin de ortalama bir konutunun fiyatı 650 bin TL. Biz bunu da çok basit hesap ediyoruz. 650 milyarı 650 bin TL'ye bölüyoruz, 1 milyon konut ediyor.
Evet.
Yani 2022 yılında bu yıl bu hükümetin, yani Sayın Erdoğan'ın ödediği faiz ve kur farkının toplamıyla 1 milyon tane konutu yapıp peşinatsız insanlara vermek mümkün olacak idi. Bu para gerçekten çok büyük bir para. Ve şunu da sormak lazım tabii. Devlet bu 650 milyarı nereden buluyor?
Bizden.
Nereden buluyor? Evet. Şimdi asgari ücret ödeyen, asgari ücretle maaş alan vatandaşlarımız ne yapıyor? Gelir vergisi ödüyor. Siz evinize 1 kilo peynir alıyorsunuz ki şu anda etten pahalı peynir.
Evet, maalesef.
KDV ödüyorsunuz. Ya da elektrik yakıyorsunuz evinizde, KDV ödüyorsunuz. Alo diyorsunuz, cep telefonunuzda özel iletişim vergisi ve KDV ödüyorsunuz. Bütün 85 milyondan vergiler toplanıyor, toplanıyor, toplanıyor. Bir avuç zaten parası olan insana faiz ve kur farkı olarak ödeniyor. Şu anda Cumhuriyet tarihinin en büyük, en yüksek servet transferi yaşanıyor İlker Bey. Bu ülke böyle bir şey görmedi yani. Fakirden alıp zengine verildiği bir dönem böyle görülmedi. 650 milyar 1 milyon konut yapacak parayı küçük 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 vergilerle insanlardan topluyorlar, biriktiriyorlar. Zaten parası olana veriyorlar. Faizi kim alıyor? Faizde parası olan alıyor değil mi? Parası var ki üzerine faiz alıyor. Kur farkını kim alıyor? Bankada parası olan alıyor. Kur korumalı mevduat hesabına yatırıyor, kur farkı alıyor.
Ama zaten Sayın Nebati bunu söyledi.
Böyle bir şey görülmedi yani.
Yani kur korumalı mevduat sistemi yani dar gelirli için değil, parası olanlar için dedi. Bir de hani şu sebeple çıkmıştı, doları dizginleyebilmek.
Evet.
Dolar da dizginlenmedi. Çıktığı zamanda 18 lira 60 kuruş hani o civarlardaydı.
Gideceği neresi o?
Şimdi gene aynı yerde.
Merkez Bankası şu anda bir para yakma fırını olarak kullanılıyor. Dışarıdan ne kadar borç para bulurlarsa 5 milyar oradan, 10 milyar dolar oradan arka kapısından sürekli satıyorlar. Gizli saklı satıyorlar. Merkez Bankası, hani Merkez Bankası Başkanı şu rakamı açıklamıyor ya ne kadar kur farkı ödediğini.
Para yakma fırını.
Arka kapıdan ne kadar döviz sattıklarını da açıklamıyorlar. Halbuki ben ekonomi başında iken tam 14 yılda Merkez Bankası topu topu 8 milyar dolar döviz satmıştır. O da Merkez Bankası'nın web sitesinde şeffaf bir şekilde açıklanmıştır.
14 yılda 8 milyar dolar.
Bunlar toplam 14 yılda 8 milyar dolar, arka kapıdan sattıkları rakamın 250 milyar doları geçtiğini biz hesap ediyoruz şu anda.
2018'den bugüne kadar 250 milyar dolar.
250 milyar dolar ve gizli saklı arka kapıdan. Hani Sayın Erdoğan gidiyor ya, kapı kapı dolaşıyor, borç para istiyor. Suudi Arabistan'a gidiyor, borç ver diyor. Birleşik Arap Emirlikleri'ne gidiyor, borç ver diyor. Katar'a gidiyor, borç ver diyor. Borç aldığı paraları da arka kapıdan yakıyorlar.
En son pasta kestiler Ankara'da.
Onun için
Sayın İçişleri Bakanı oradaydı. Şapka Avcıoğlu da oradaydı.
evet, o Birleşik Arap Emirlikleri'nin bir resepsiyonunda galiba.
Milli günü.
Evet. Halbuki Birleşik Arap Emirlikleri bundan 6 ay önce neydi? 15 Temmuz o hain darbe teşebbüsünün finansörü olan ülke olmakla suçlanıyordu, değil mi? Ama Paracıklar geliyor diye böyle Cumhurbaşkanı bir yandan, İçişleri Bakanı bir yandan ayaklarına gitmeler, sarıp sarmalar var. Yani gerçekten çok çok yazık yani. Hükümet şu anda ekonominin büyüdüğünü iddia ediyor değil mi?
Evet.
Ama ücretlinin aldığı pay ekonomi içerisinde küçülüyor. Şöyle bir ölçümüz var bizim, belki sizin ekranda da olabilir. Milli gelirden iş gücü ne kadar pay almış, sermaye ne kadar pay almış, son 2 yılda ne kadarlık bir değişim var bakın. Sadece son 2 yılda. İş gücünün aldığı pay %37'den %25'e düşmüş. Sermayenin aldığı pay %43'ten %54'e çıkmış. Bu TÜİK'in rakamı. Buna da inanıyorsak. Ekranda da var şimdi bakın. Yani çalışanlarımız Türkiye'de alın teriyle, bilek gücüyle çalışan bütün vatandaşlarımız, yani iş gücü, toplam milli gelirden, toplam ekonomik büyüklükten pay 2 sene önce %37'ymiş, %25'e düşmüş. Ben hep diyordum ya, biraz önce de program başında da söyledim ya, bunlar enflasyon yoluyla önce kepçeyle alıyorlar herkesten, sonra küçük küçük kaşıkla işte zam verdik, maaşı artırdık diye sözüm ona güzellik yapıyorlar.
Sonra da müjde mi deniliyor?
Muhasebe ortada. Bu TÜİK'in rakamı, TÜİK, bakın başka bir şey değil, TÜİK. Yani buna da inanıyorsak ha. Sermaye ne olmuş? %43'ten %54'e çıkmış. Hani programın başında da göstermiştim ya. Bu faiz ödenene, kur farkı ödenene 1 milyon tane konut yapılırdı. Bu kadar büyük parayı zaten parası olana verdiler diye işte Türkiye'de sermayesi olan kazanmış, alnın teriyle çalışan kaybetmiş. Şimdi bunu telafi edici bir asgari ücret artışı gerekiyor. Bunu telafi edici bir emekli maaşı ve memur maaşı artışı gerekiyor. Hatta şu sermayenin artışını görüyoruz ya. Mesela gelecek sene faiz ne ödeyecekler? Bir de onun grafiğini isterseniz gösterelim. Bakın faiz ödemeleri grafiğimiz var.
Gösterelim.
Şu grafik. Bakın bu sene sermaye...
Bu nasıl büyük bir sıçrama efendim?
Evet korkunç ya. Bir acayip yani. Acayip. Heh, o da geldi. Bakın. Yıllarca, yıllarca faiz ödemesine bakın.
Sabit gidiyor.
Sabit gidiyor. Sonra partili taraflı Cumhurbaşkanı görevine başlıyor 2018 yılında. Hemen bir sıçrama var. Sonra benim alanım ekonomi. Ben ekonomistim diyor. Merkez Bankası'nın bağımsızlığını elinden alıyor. Sadece kendi talimatıyla karar veren bir Merkez Bankası haline getiriyor. Ve faiz ödemeleri yükselmeye başlıyor. Bu sene 330 milyar sadece faiz ödenecek. Gelecek senenin bütçesi şu anda mecliste ya. 566 milyar faiz ödeneği koydular. Şuna bakın, yani bu faizi kime ödüyorlar? Sermayeye ödüyorlar. Zaten parası olana ödüyorlar.
Peki siz o zaman bu durumda nasıl faiz lobisi oluyorsunuz? Faizi savunan oluyorsunuz?
Şu anda Türkiye'deki en kuvvetli faiz lobisi artık hükümettir, iktidardır. Çünkü bugüne kadar gelmiş geçmiş en yüksek faizi 2022'de ödemiştir. Şu anda mecliste görüşülen bütçeyle de 566 milyar faiz ödeyeceğini beyan etmiştir. Şu anda bütçe mecliste görüşülüyor, yasa haline gelecek ve hükümet diyor ki ben 330 milyar yetmedi bu sene diyor, 566 milyar faiz ödeyeceğim diyor. Onun için biraz önceki grafikte gösterdiğim sermayenin milli gelirden aldığı pay yükseliyor, iş gücünün milli gelirden aldığı pay düşüyor. Yani alnının teriyle, bileğinin gücüyle çalışan herkes kaybediyor ülkede. Zaten parası olan parasına para katıyor. Bu ekonomik tablo bu. Bu nasıl bir sosyal devlet? Bu nasıl bir ekonomik program? Anlamak inanın mümkün değil yani.
Şimdi gerçek enflasyon, ama şimdi TÜİK'in verilerine bakılmak zorunda. Gerçek enflasyon artı refah payı diyorsunuz.
Evet, bizim kuralımız o. Gerçek enflasyon artı refah payı.
Peki burada bir rakam çıkıyor mu?
Kural o.
Sizin hesaplamalarınız, bir sürü de çalışmanız var tabii. Her konuyla ilgili çalışmanız var.
Her konuda bu tabii nihai rakam ilgili taraflarla, yani hükümetin, sendikaların ve işveren temsilcilerinin oluşturduğu bir yapıyla nihai rakam tespit ediliyor. Çünkü şunu da unutmayalım ki asgari ücret aslında devletin ödediği bir rakam değil. Asgari ücret aslında özel sektörün ödediği bir rakam.
Evet.
Yani aslında hükümet ben asgari ücreti artırdım derken bu asgari ücreti kendi cebinden ödemiyor. Asgari ücreti işverenin cebinden ödüyor. Dolayısıyla bu asgari ücret tespitlerinde buna da dikkat etmek gerekiyor. Yani bunun nihai ödeyicisi özel sektör, asgari ücretin nihai ödeyicisi. Dolayısıyla burada özel sektör, işçi temsilcileri ve hükümetin beraberce bu kararı alması gerekiyor. Biz sadece onlara bir formül veriyoruz. Çok kıymetli bir formül. Diyoruz ki gerçek enflasyonu alın. Hiç kimse bir sefer gelir kaybına uğramasın, mağdur olmasın ama TÜİK enflasyonu değil, gerçek. Üzerine bir de refah payı koyun çünkü hükümet ne diyor? Ekonomi büyüdü diyor. Büyüdüyse bu büyümeden bizim işçimiz de pay alsın, memurumuz da pay alsın, emeklimiz de pay alsın. Yoksa ekonomiden sadece ve sadece sermaye daha çok pay alıyorsa bu sosyal devlet değildir. Bu enflasyon yoluyla yapılmış bir hırsızlıktır, ben açıkça söyleyeyim. Yani şuradaki bu iş gücünün milli gelirden payının tabii şu 37'den 25'e düşmesi aynen öyle.
Enflasyon yoluyla yapılmış bir hırsızlıktır diyorsunuz.
Enflasyon yoluyla sabit gelirli bütün vatandaşlarımızın cebinden çalınmıştır bu para. Yani bu niye düşüyor? Çünkü enflasyon artıyor. Gerçek hayat çok pahalı artık. Fakat insanlarımızın geliri o kadar artmıyor. O kadar artmayınca da toplam ekonomiden aldıkları pay düşüyor. O farkı kime ödüyorlar? Sermayedara ödüyorlar. Biraz önce dedim ya programın başlangıcında.
Evet.
Bu faizi nereden topluyorlar? Sizin bir kilo peynir alırken ödediğiniz KDV'den topluyorlar. Elektriğe ödediğiniz KDV'den topluyorlar. Alo dediğinizde cep telefonunuzun üzerindeki özel iletişim vergisi KDV'den topluyorlar, topluyorlar. 85 milyondan topluyorlar. Bir avuç zaten parası olana faiz diye ödüyorlar. Şu anda ekonominin geldiği durum bu.
Efendim peynir dediniz şimdi.
Deva geliyor.